Nihat Genç yazdı. Menzil'de yeni görev dağılımı. FETÖ'den boşalan yeri dolduran menzilde şeyhin ölmesiyle tövbeler iptal edildi. Büyük bir faciadan geri dönüldü ve ebedi günah krizi anında çözüldü. Ve yeniden tövbe için şeyhin üç oğlu üç ayrı camide göreve başladı. Yeni görev dağılımına göre oğullardan Muhammed Fettah cinsel günahlara bakacak. İkinci oğul Muhammed Saki devlet malı yiyenlere bakacak. Üçüncü oğul Muhammed Mübarek ise şirkten ve yalanlardan sorumlu. Şeyhin ölümüyle eski tövbelerin iptal edilmesi menzil cemaatinde bütün yurtta büyük bir paniğe ve hareketliliğe sebep oldu. Menzil köyüne hareket eden yüz binlerce mürit, tövbelerin iptal edilmesiyle azap içinde cehennemlik, cünüp, cenabet zor dakikalar yaşadı. Müritlere kabir azabı yaşatan bu cehennemlik kriz anında çözüldü ve küçük kızlara ilişme, nikahsız ilişkiye girme, mastürbasyon, çıplak kadınlara bakma, internetten porno seyretme, arkadaşının kızına, karısına niyetlenme, sübyancılık gibi günahların tövbesi şeyhin birinci oğlu Muhammed Fettah'a bırakıldı. Ve Fettah'ın şeyhlik yaptığı camiye koşan yüz binlerce tövbeci yeniden özgürlüklerine kavuştu ve bir daha rahatlayıp ebedi huzura kavuştular. Şeytanlar kovuldu ve harama düşme korkusu bertaraf edildi. Namahrem kadınların vücutlarına, saçlarına, şehvetli ve şehvetsiz bakanlar ikinci bir tövbeye kadar günahlarından kurtulmuş oldu. Tayyip Erdoğan'ın kadın İtalya Başbakanı Meloni ile yüz yüze görüşmesi ve tokalaşması mücbir sebepler yüzünden tövbesine bilahare yapılacak. Kamu kaynaklarını yağma ve talan edenler, ihaleye fesat karıştıranlar, hep bana Rab bana diyenler, yetim hakkı yiyenler, şehit ve gazilerin, fakir ve fukaranın hakkını yiyen yüz binlerse ikinci oğul Muhammed Saki'nin postunu serdiği camiye koşup anında günahlarından kurtuldular. Ancak en büyük izdiham Muhammed Saki'nin camiinde meydana geldi. Muhammed Saki tövbe öncesi yaptığı konuşmada hayvanların yonca yemesi gibi devlet büyüklerinin kamu kaynaklarını yemesi insan fıtratındadır. Şayet yediğiniz yoncaların bir tutamını menzile verirseniz tövbe etmenize de gerek yoktur dedi. Ve devlet erkanı cami kapısında rahat bir nefes aldı. Şirk ve yalandan sorumlu üçüncü oğul Muhammed Mübarek ise tövbe törenini basından kapalı gerçekleştirdi. Devlet erkanının huzurda hazır olduğu törene cinler ve şeytan ve Azrail ve Cebrail melekleri de katıldı. Muhammed Mübarek duaların okunmasından sonra ayağa kalkıp ve Hazirun'a karşı kılıcını çekmiş ve bundan böyle Tayyip'e ve Gavs'a şirk koşanların kellesini işte bu kılıçla alacağım diyerek adaletin kılıcıyla Allah'ın hükmünü hatırlatmıştır. Tam bu sırada yüksek bürokratlar arasında ayılanlar bayılanlar, kendinden geçenler, cezbeye gelenler, çığlık atanlar, şeyhin ayaklarına sarılıp bırakmayanlar karışıklığa ve arbedeye sebep olmuş. Ancak sonunda zikre geçilerek tövbeler ilahi huzur içinde kabul edilmiştir. Dün itibariyle Menzil Şeyh'inin ölmesiyle yirmi yıllık Tayyip iktidarında kısa süreli büyük bir fetret dönemi yaşamış müminler kime, hangi kapıya, hangi şeyhe koşacağını bilememiş, ancak bu büyük devlet krizi ilahi nasip sahiplerine üleştirilerek anında çözülmüştür.
Önceki şeyhten alınan tövbelerin şeyhin ölümüyle hükümsüz kalması bürokratik kadrolarda büyük huzursuzluğa yol açmıştır. Menzilden üç ayrı şeyhin ortak yaptığı açıklamaya göre bundan böyle tövbeler kalben sözle değil yazılı senetle alınacaktır. Herkesin günahı bir kağıda yazılacak ve şeyh ölse dahi bir daha tövbe iptali asla söz konusu olamayacak. Senetlerin adı şefaat kağıdı olup dün itibariyle borsa işlemlerine açılmıştır. Menzilden yapılan açıklamada memlekette çok büyük ve çok ağır tövbeler olduğunu, tek başına menzilin bu devasa sorunu çözemeyeceğini, bu yüzden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir tövbe bakanlığı kurulması için çalışmalar başlatıldığı bildirildi. Ayrıca menzile gelen müminlerin yüzde sekseninin taharet almayı bilmedikleri, yüzde doksan dokuzunun abdestsiz olduğu, yüzde doksan üçünün bismillahsız sokağa çıktığı kaydedilmiş, ancak çok şükür menzile koşan müritlerden işsiz, güçsüz, şirketsiz, holdingsiz, makamsız tek bir kişi olmadığı müşahede edilmiştir. Menzil yeni çalışma döneminde de mübareklik, efendilik, evliyalık ve hazretlik makamlarını yeniden dağıtmış, Yüksek Ordu Komutanlıkları ve Yüksek Yargıçlara ve Bakanlar Kurulu'na ilahi dokunulmazlıklar bahşetmiştir. Ayrıca ebediyete intikal eden rahmetli şeyhe ihtiramdan Range Rover jipleri ve B M W'si olanlar hangi din, hangi mezhepten olursa olsunlar otomatik olarak efendiliğe yükseltilmiştir. Ancak tövbelerin üç ayrı şeyhe devredilmesi karışıklıklara sebep oldu. Müritler, peki rabıtayı kime yapacağız dediler. Malumunuz rabıta, menzilin bir ritüeli. Gece yatağınızdan kalkıp şeyhin suratına bakıyorsunuz. Menzil rabıtada büyük bir devrim yaptı ve artık rabıta için şeyhin yüzüne değil, Hilal Kaplan'ın suratına bakılacağını ve düşman ve kafirlere ve din düşmanlarına ancak böyle korku salınacağı bildirildi. Üç ayrı tövbe kapısı olması bütün yurtta sevinçle karşılandı ve diğer yandan şeyhin ibriğini kim tutacak savaşları da tatlıya bağlandı. Böylelikle Sabah, Akşam ve Yeni Şafak gazeteleri dönüşümlü olarak üç ayrı şeyhin ibriğini tutabilme makamına kavuştu. Üç ayrı şeyhin ekonomiyi, borsayı, doları nasıl etkileyeceği sorulan ekonomiden sorumlu bakanımız Mehmet Şimşek, menzil adı yerine artık Üçler Ticaret ismi konulmasının daha rasyonel olacağı müjdesini verdi. Üçler Ticaret, yüksek ordu komutanlıkları, yüksek bürokrasi, yüksek hakimler, yüksek bakanlıklar, memleketin yükselmesine, hatta göklere, ötelere, gayiplere karışıp seksen milyonu ebediyen huzur ve refah içinde rahatlatacağı bildirildi. Son dakika bilgilerine göre üç ayrı şeyhin varlığı, İslam'a yeni bir mezhep mi geliyor tartışmalarını ayyuka çıkardı. Malumunuz Hristiyanlığın istavrozu da üçleme. Üç şeyhin tövbe almaya başlamasının Tayyip Erdoğan'ın yeniden NATO'ya yeşil ışık yakmasıyla ince planlanmış bir ilişki olduğu söyleniyor.
Ki bu asılsız bir komplo iddiasıdır diyenler çok. Ancak malumunuz daha önce de FETÖ Avrupa Birliği'ne girebilmek için kelime-i şehadeti değiştirmiş, kelime-i şehadetten Muhammed ismini çıkartmıştı. Bu üçlü şeyhin göreve başlamasının on beş Temmuz FETÖ darbesine denk gelmesi de komplo teorilerini güçlendiriyor. Şeyhin ölümüyle Menzil köyünde de yeni imari değişikliklere gidiliyor. Böylelikle menzile gelen hacılar başka bir kapıdan, hamamcılar başka bir kapıdan, kerhaneciler başka bir kapıdan, sübyancılar başka bir kapıdan, alkolikler başka bir kapıdan, holdingçiler başka bir kapıdan ve Mehmet Ağar ve arkadaşlarının verdiği bir teklifle kokainciler için de ayrı bir kapı açılacak. Ve her müride oda, mobilya, döşeme, banyo, çekmeceli komodin ve kanepe ve altın kaplamalı taharet musluğu kafi gelemeyeceği için bölgeye anında Kızılay çadırları ve çalınmalarını engellemek için güvenlik güçleri seferber edildi.